Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bu video içerisinde sizlerle birlikte acil son durumla ilgili bir uyarıda bulunmak istiyorum ve bu uyarının neden kaynaklı olduğunu da bu video içerisinde tartışacağız. Doları yorumlayacağız, altını yorumlayacağız. Her zaman olduğu gibi son dakika haberleri ve ekonomik gelişmeleri bu video içerisinde sizlerle birlikte paylaşacağız. Hafta sonu olması niteliğinden dolayı da gümüş, sterlin, euro ve kripto paralara gene bu video içerisinde sizlerle birlikte değineceğiz sevgili dostlarım. Merkez Bankası biliyorsunuz e, cari dış borçları ve son durumla ilgili paylaşımda bulundu. Bunları da sizlerle birlikte değineceğiz. Son zamanlarda yapılan zamlar, bu zamlara biraz değineceğiz. Bizler için acil olan kısmıyla ilgili burada sizlerle birlikte bir öngörüde bulunmaya çalışıp doların yönü, gümüşün, altının, sterlinin, euronun yönü hangi yönlere doğru olabilir? Bunları bu video içerisinde tahmin edip bulmaya çalışacağız sevgili dostlarım. Evet, önümüzde bir e, enflasyon açıklanması olacak. dört Nisan'da biliyorsunuz Türkiye TÜİK enflasyon verilerini açıklayacak. Bu veriler doğrultusunda da bizler gene e, enflasyonist baskının devam edeceğini düşünüyoruz. Fakat bu enflasyonist veri öncesinde bizler için daha önemli olan Merkez Bankası tarafından gelen bazı açıklamalar oldu sevgili dostlarım. Ve Nisan ayıyla birlikte yağmur gibi yine bir zam furyasıyla sizlerle birlikte karşı karşıya geldik. Öncelikle şu zam furyası tarafından bir başlayalım. Zam furyalarına geçmeden önce de hepinizin mübarek Ramazanınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını da diliyorum sevgili dostlarım. Evet, zamlar yağmur gibi. Bu zamlar kırmızı ete yüzde elli sekiz civarında bir zam, şekere yüzde otuz bir civarında bir zam, buğday yüzde yirmi iki zam, doğalgaza, sanayi tarafına biliyorsunuz yüzde elli bir zam yapıldı. Bu sanayi tarafına yapılan yüzde elli zam arkadaşlar bizlerin maalesef ki Ramazan ayı içerisinde yiyeceğimiz ürünlerin daha da pahalanmasını beraberinde getirecekti. Çünkü sanayiye gelecek zammın yüzde elli civarında olması, buradaki doğalgaz zammının yüzde elli civarında olması üretilen birçok ürünün tekrardan zamlanması anlamını taşıyacağı için buradaki yüzde ellilik zam tekrardan bize geri dönüş yapacaktır enflasyon olarak. Evet, bu evlerde, evlerde kullanılan e, doğalgaza da yüzde otuz beş civarında yansıyacak bir doğalgaz zammı yapıldı. Elektriğe gene yüzde yirmilik oranda bir zam. Evet sevgili dostlarım, asgari ücretlinin maalesef ki e, elde ettiği para erimiş durumda. Daha yılın dördüncü ayına gelmeden asgari ücretlinin de aldığı maaş erimiş durumda. Hele ki iki bin beş yüz lira civarında emekli maaşı alan emeklinin durumunu burada söylemek bile istemiyorum. Birkaç videodur zaten bunlara değiniyorduk ve bahsediyorduk ki durum maalesef ki pek iç açıcı değil. Bu iki bin beş yüz liralık e, maaşlar. Ayrıca Cumhurbaşkanı tarafından da asgari ücretliye de kötü haber geldi. Bunu da takip etmişsinizdir. E, Aralık ayına, yani bu yıl sonuna kadar asgari ücretin artılmasıyla ilgili herhangi bir e, durum söz konusu değil şeklinde bir açıklama. Maalesef ki e, hükümet kanadından gelmiş durumda. Evet, memleketin hali Merkez Bankası hali gibi. Merkez Bankası'nın son rezerv durumuna da biraz değinmek istiyorum. Neden memleketin hali Merkez Bankası gibi, emeklinin hali neden Merkez Bankası gibi? Bunu da burada bulmaya çalışalım sevgili dostlarım. Evet, Merkez Bankası'nın bu yıl iki bin yirmi iki yılıyla ilgili ödemesi gereken maalesef dış borç miktarı iki yüz milyar dolar civarında. Burası çok önemli. Neden burası çok önemli? Bir yıl içerisinde bir iki yüz milyar doları dış borç ödememiz var. Peki Merkez Bankası rezerv bilançosu açıklandı. Burada görülen durum nedir? Evet, burada görülen durumda arkadaşlar Merkez Bankası brüt rezervlerinin yüz sekiz nokta dört milyar dolar civarında olması durumu. Yani bu yıl bizim iki yüz milyar dolarlık bir dış borç ödememiz var. Fakat şu an Merkez Bankası tablosu bilançosuna baktığımızda brüt rezervin yüz sekiz nokta dört milyar dolar olduğu gözükmekte. Bilanço içi yükümlülüklere baktığımız zaman bilanço içi yükümlülükler doksan iki nokta yirmi altı milyon dolar civarında. Burada swaplarımız var. Swapları altmış iki buçuk milyar dolarlık swaplardan gelen bir miktar. Yani tekrardan bunların geri ödenmesi gereken bir miktar. Kullanılan, e, net rezerve baktığımız zaman da on beş virgül yetmiş yedi milyar dolarında, e, bir kullanılan net rezervin olduğu. Bunlar da swapları düşünce net rezervimizin arkadaşlar eksi kırk altı virgül yedi milyar dolar civarında olduğu maalesef ki görülmekte. Yani şu an kasada eksi kırk altı nokta yedi milyar dolar para var ve bir yıl içerisinde ödememiz gereken de iki yüz milyar dolara yakın bir borç miktarımız var. Bu dış borç miktarına baktığımız zaman toplamdaki dış borcumuz dört yüz kırk altı
Ve Rusya'nın alışverişini durdurabilmek için bazı biliyorsunuz uygulamalar getirdiler ve bu uygulamalar neticesinde de Rusya öyle bir atak yaptı ki doğalgazı ve petrolü bundan sonra Rus rublesiyle ve kendi bankaları üzerinden satacağını bildirdi. Hadi bakalım şimdi ne olacak? Şimdi işler iyice bu durumda karışmış oldu. Kendi tuzaklarına kendileri düşmüş oldular. Çünkü neden? Biliyorsunuz bazı yaptırımlar e, getirilmişti Avrupa Birliği tarafından ve A B D tarafından. Şimdi Rus bankaları kendileri kullanmak zorunda kalacaklar. Bakalım buna ne gibi çözüm bulacaklar. Normalde bu gibi yaptırımları delen ülkelere biliyorsunuz A B D tarafında ne türden muameleler yapıldığı ve Türkiye ekonomisi üzerinde geçmişte baktığımız zaman Trump'ın ne gibi hamlelerde bulunduğunu gayet iyi biliyoruz. Yani CAATSA yatırım, e, yaptırımları gündeme gelecek mi A B D tarafından? Evet sevgili dostlarım, Rus
milyar dolar.
Kamuya ve Merkez Bankası'nın e, bu borç oranındaki iki yüz on bir milyar dolarlık bir payı var. Özel sektörün bu borçtaki durumu ise arkadaşlar iki yüz otuz beş milyar dolar civarında bir durum. Çok böyle çok çok kısa vadeli bu borçların toplamında ise yüz yirmi beş milyar dolarlık bir miktar göze çarpmakta. Evet, e, Rusya tarafına da hemen geçelim. Rusya-Ukrayna tarafına geçelim. İçerideki son durum bu şekilde. Ayrıca önümüzde dört Nisan enflasyon verileri açıklanacak. Bu dört Nisan'daki enflasyon verileri de birazdan yapacağımız teknik analizimizde bizler için önemli olacak. E, bazı temel analiz kısımlarını da bu video içerisinde geçmiş olalım. Evet, Rusya-Ukrayna. Rusya biliyorsunuz son dönemlerde atak yaptı. Yaptığı atakla da Avrupa Birliği ülkesi ve Amerika Birleşik Devletleri A B D'yi zor durumda bak-, bıraktı. Rusya'nın nedir bu yapmış olduğu son dönemlerdeki atak? Evet, Rusya arkadaşlar doğalgazı ve petrolü ruble ile satacağını duyurdu ve bunu yaparken de Rus bankalarının kullanılacağını açıkladı. Evet, <clears throat> şimdi burada en önemli kritik soruya gelelim. Evet, Avrupa Birliği üyeleri ve A B D bu yaptırımları delip Rusya'dan doğalgaz ve petrol alımına devam edecek mi? Yıllardır çifte standart uyguladıkları Türkiye'ye e, en ufak bir durumda yaptırım uygulayan bu ülkeler şu an kendilerine ne yönden bir yaptırım uygulayacak? Bakın sevgili dostlarım, bunlar bankalar üzerinde Swift kanallarını...
Evet, Rusya'nın yapmış olduğu bu akıllıca hamlenin ardından Rus rublesi de yukarı yönlü güç kazanmaya devam etmeye başladı sevgili dostlarım. Dolar tarafına baktığımız zaman, evet, dolar tarafında sizlere bazı tabloları verdim. Dış borç ödemelerini verdim. Ödenmesi gereken e, dış borç miktarını ve kasada bulunan para miktarını video içerisinde bildirdim. Bütün bunlara baktığınız zaman artık dolar T L kurunda ben on dört lira seviyesinin altında bir kur görebileceğimizi maalesef ki zannetmiyorum sevgili dostlarım. Dolar T L kurunda sizlerle birlikte ilerleyen günlerde e, bu hafta itibariyle de gene on dört altmış dokuz civarlarında bir kapanış izledik. Artık dolar T L kurunda e, bizlerin yukarı yönlü izlememiz gereken en yakın seviyeler bu hafta itibariyle on dört yetmiş beş ve on dört seksen sekiz civarlarında bir dolar T L kuru olacaktır. Tabii benim için kısada şu an itibariyle on beş otuz üç ve on beş elli civarına doğru dolar T L kurunda yukarı yönlü seyri devam edeceğini bana gösteriyor. O yüzden dolar kurundaki arkadaşların da on beş otuz üç ve on beş elli seviyelerine dikkat etmesinde fayda var diye düşünmekteyim. Forex ile uğraşanlar için e, gene seviyelerimizi verelim. Aşağıdaki on dört altmış yedi bizler için bir destek konumunda kapandı. Onun altında on dört elli sekiz ve on dört kırk yedi destek bölgeleri, yukarıda ise on dört yetmiş beş ve on dört seksen sekiz önemli direnç bölgeleri olarak dolar kurunda takip etmemiz gereken alanlar olarak izlenebilir.
Euro Türk lirasına hemen bakalım. Euro Türk lirasındaki son durum ne şekilde? Evet, Euro bölgesine baktığımız zaman çıkan yüksek enflasyondan kaynaklı olarak Euro her ne kadar da faiz artışına dirense de ilerleyen günlerde Avrupa Merkez Bankası tarafından da faiz artışlarına başlanacaktır diye düşünmekteyim sevgili dostlarım. Bizlerin burada Euro bölgesinde takip etmesi gereken en önemli iki bölge on altı yirmi bir destek bölgesi ve on altı on iki destek bölgesidir. Burada da gene Euro'da benim beklentilerim dahilinde şuradaki bölgenin altında artık bir fiyatlama ben beklemiyorum. Bu da on beş seksen civarından geçen bir Euro. on beş seksen civarı üstünde kalındıkça da Euro'da arkadaşlar ilerleyen günlerde ana hedef bölgesi olarak on yedi T L civarına doğru yukarı yönlü hareketlerine devam edecektir diye düşünüyorum. Hemen kripto paralara bakalım. Kripto paralarda güzel e, tahminlerimiz, analizlerimiz oldu. Bitcoin'le başlayalım. Kripto dünyamıza. Evet, kripto dünyası, dijital paralar e, çağımızın önemli paraları halinde olacak. Bakın burada bir grafiğimiz var. Bu grafiği takip ediyoruz sizlerle birlikte. Ve Bitcoin'de kırk yedi kırk sekiz bin dolar aralığının bir satış aralığı olarak e, takip edilebileceğini söylemiştik. Ve bunun altında da Bitcoin'de artık bu kırk dört bin seviyelerine doğru bir tekrardan alım fırsatı yaratacaktır yönünde tahminimiz vardı. Ve noktasal olarak burada vermiş olduğumuz tahminler yüzde yüz çalışmış durumda sevgili dostlarım. O yüzden Bitcoin takip eden arkadaşlarımız buradaki kırılımın yukarı yönlü devam etmesi durumunda bir sonraki hedef noktası olan Bitcoin'deki elli bir bin dolar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketleri takipte kalacaklar. Bakın şuradaki elli bir bin dolara doğru bir sonraki hamlemiz olacaktır. Bitcoin severler, Bitcoin takip eden arkadaşlarımız için yeni hedef noktamız da elli bir bin dört yüz seviyesidir. Ee, takip edilecek alanlar içerisinde kırk dört bin, kırk üç bin yedi yüz elli şu bölge zaten alım bölgesi dedik ve buradan tekrardan bir retest hareketi yapıp yönünü yukarı çevirmiş durumda gözüken bir Bitcoin sizlerle birlikte takipteyiz ve izliyoruz da sevgili dostlarım. Evet, Bitcoin'de yaptık. Bitcoin'den sonra hemen altın tarafına bir geçiş yapalım. Bakalım altında son durum ne şekilde? Altına da bir bakalım. Gram altında başlayalım hemen. Gram altında bizler için son durum. Evet, videonun başında vermiş olduğumuz bir son e, dakika haberleri, son durum haberlerimiz vardı. Burada Merkez Bankası'na değindik, Rusya'ya değindik, Ukrayna'ya değindik. E, ayrıca gelecek olan enflasyon verilerine değindik. Bunun gram altın için önemi nedir? Gram altın için önemi bunun burada sevgili dostlarım, altın tarafında bakın dünya genelinde bir hiper enflasyonist e, döneme girmek üzereyiz. Bu hiper enflasyonist bir dönem demek altında özellikle yukarı yönlü hareketlerin iki bin yirmi iki yılı içerisinde çok çok fazla olacağı yönünde. Şimdi gram altın tarafından yansıması ne şekilde olacak bunun? Gram altın tarafına da yansıması Bir Merkez Bankası'nın e, yıl içerisindeki ödemesi gereken borç miktarını sizlerle bu video içerisinde konuştuk. Ayrıca kasadaki para miktarını da sizlerle birlikte konuştuk. Bu da ilerleyen günlerde hiç istemesek de maalesef ki doların T L karşısında değer kazanımına hala maalesef ki bize gösteriyor. Yani doların T L karşısında değer kazanması demek bunun gram altın tarafına da riayet edeceği anlamını taşıyor. Şimdi e, gram altın tarafına baktığımız zaman dokuz yüz on seviyesi bizler için önemli bir seviye. Buradaki dokuz yüz on seviyesi ve onun altında gene kuvvetli hangi e, destek var? En yakında sekiz yüz doksan yedi destek bölgeleri var. Bu iki destek bölgesi önemli bir bölge. dokuz yüz on üzerinde kaldıkça bizlerin ana hedef bölgesi değişmez. Burada kısada bin on altı seviyesi ve bin altmış seviyesi benim iki ana hedef bölgemdir ve bu aralıkta e, gram altında tekrardan yeniden görülecektir şeklinde bir değerlendirmem mevcut ve gram takip eden arkadaşlarımız da bu verdiğimiz seviyelere riayet ettiği sürece herhangi bir e, kayıplarının olmayacağını düşünmekteyim. Hemen ons gümüşe bakalım. Ons gümüşteki son durum ne şekilde? Evet, ons gümüşte böyle bir grafiğimiz var. Takip ettiğimiz bir grafik ve bu grafiği sizlerle birlikte takip ediyoruz sevgili dostlarım. Burada da gene yaşanması muhtemel hareketlerin içerisinde bizler için e, şuradaki dip seviyesi çok önemli. yirmi dört altmış seviyesi, evet bu tam yirmi dört altmış seviyesi üzerinde, e, bunu biraz daha yirmi dört elli civarına da çekebiliriz. yirmi dört elli civarı üzerinde bir kuvvetli destek. Şurası bir destek ve onun altında da yirmi dört sıfır iki, yirmi dört diyelim biz buna, yirmi dört. İki tane önemli destek bölgesi mevcut. Gümüş ons yirmi dört elli desteği ve yukarıda da şurada yirmi beş otuz direnç bölgeleri arasında sıkışmış durumda. Fakat ilerleyen günlerde baktığımız zaman ons tarafındaki, yani altın ons tarafındaki hareketin yukarı yönlü kırıldığını ve bu hareketin ilerleyen günlerde de gümüş tarafına riayet edeceğini ben düşünmekteyim. Ve bu riayetle birlikte yirmi sekiz dolar civarına doğru giden sizlerle birlikte bir gümüş paritesi izleriz diye düşünüyorum sevgili dostlarım. O yüzden gümüşün onsunda da panik yapmaya gerek yok. İlerleyen günlerde gümüşün ons tarafında da yukarı yönlü seyrin devam etme olasılığı da oldukça yüksek. Hemen gram gümüş tarafına baktığımız zaman gram gümüş tarafında da on bir seksen bizler için önemli dedik ve on bir seksen desteği e, kuvvetli bir destek. Bunun altında on bir yetmiş civarından geçen gene kuvvetli bir destek bölgesi var. İki destek bölgemiz. Yukarıya yönlü hareketin devamı için ise on iki on iki direnç bölgesi önemli olacak. on iki lira on iki kuruş seviyesi üzerinde tekrardan kapanışlara başladığımız zaman da bizler tekrardan gümüşte ana hedef bölgemiz olan on üç lira yirmi kuruş seviyesine doğru sizlerle birlikte yukarı yönlü hareketleri takip etmeye devam edeceğiz sevgili dostlarım.
Evet, bakmadığımız ne kaldı? Sterlin. Sterlin'e de hemen geçelim. Sterlin'i de değerlendirelim. Sterlin Türk lirası. Evet, sterlin Türk lirası. İngiltere Merkez Bankası Avrupa Merkez Bankası'na oranla daha hızlı adım attı enflasyon karşısında. Enflasyonla mücadele edebilmek amacıyla onlar sıfır yirmi beş sıfır yirmi beş iki faiz artırımı gerçekleştirdi. Bu da İngiltere Merkez Bankası'nın ilerleyen günlerde e, F E D'le birlikte arkadaşlar faiz artırımlarına devam edeceğinin veya etme olasılığının oldukça yüksek olduğunu bizlere gösteriyor. Sterlin takip eden arkadaşlar, e, İngiltere Merkez Bankası faiz arttırımlarına devam ettiği sürece bizler burada e, İngiliz sterlini ile ilgili sıkışmanın ilerleyen günlerde yukarı yönlü seyrini devam ettireceğini düşünebiliriz. Çünkü artık burada da bakın sıkışma ne kadar uzatılsa da, yani bu müdahaleler Türkiye tarafından ne kadar yapılsa da Türkiye e, Merkez Bankası herhangi bir faiz arttırımına maalesef ki durum artık o seviyeye gelmiştir. Bir e, hiçbir şekilde ben de zaten faizi tasvip etmememe rağmen artık dünya genelinde rezerv para e, özelliğini koruyan ülkelerin bile enflasyonist baskıya karşı kendilerini korumak amaçlı T L tarafını e, güçlendirmek amacıyla bizlerin de arkadaşlar e, ma, e, bu faiz arttırımlarına gitmemiz gerekli gibi gözükmekte. Bu sürece girmediğimiz e, zaman zarfında e, sterlin tarafında da yukarı yönlü hareketler ilk etapta bir yirmi T L civarına doğru tekrardan yukarı yönlü hareket edecektir diye e, ben düşünmekteyim. Bakalım piyasaları takip edeceğiz. Piyasalardaki son durumu sizlerle birlikte izleyeceğiz. Sterlin tarafında da gene aşağı yönlü hareketlerde on sekiz seksen dört kuvvetli bir e, destek bölgesi ve bu destek on dokuz yirmi beş on sekiz seksen dört bantları arasında e, şimdilik seyir halinde devam ediyor. Ama ilerleyen günlerde bu on dokuz otuz altı on dokuz kırk dört bandı ve on dokuz kırk dört bandı ile birlikte de yukarı on dokuz altmış iki yirmi T L bantlarına doğru e, yukarı yönlü seyri maalesef ki e, devam ettirecek diye düşünmekteyim. Evet sevgili dostlarım, bugünkü videomuz da hafta sonu olması itibariyle biraz uzun oldu. Uzun video sevmeyen arkadaşlarımız var. Ama konuları birbirine bağlayabilmek için bu türlü e, konuşmaları yapmamız da şart. Temel analiz ve teknik analizi birbiriyle bağdaştırıp birleştirilmiş olmak da şart. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmamış arkadaşları mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.